Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için seçtiğim üçgenlerle ilgili 5 güzel geometri sorusunu çözeceğim. Size tavsiyem her bir soruda videoyu durdurup çözmeye çalışmanız. Böylece daha iyi öğrenirsiniz. Hadi başlayalım. Ekranda zaten ilk soruyu görüyorsunuz. Şöyle diyor. BD 2 birim, DC 5 birim, AE 2 ve EC 3 birim uzunluğundaymış. Bize BK bölü BE oranı sorulmuş. Şöyle yapalım. E noktasından DC'ye paralel bir doğru çizelim ve AK doğrusunda kestiği noktaya M diyelim. EM doğrusunun uzunluğunu nasıl bulabilirim? Paralellik teoreminden yararlanabilirim. Yani EM'nin DC'ye oranı AE'nin AC'ye oranına eşittir, değil mi? Dolayısıyla o da 2 bölü 2 artı 3 yani 2 bölü 5 ise buradan EM 2 birim oldu. Şimdi şu kırmızı ve mavi üçgenlere bakın. Bu iki üçgen birbirine eş üçgenlerdir. Çünkü EM BD paralel olduğu için bütün açılar birbirine benzerdir. Mesela MKE açısına x dersem karşısı BKD açısı da x olur. MEK açısına y dersem paralellikten dolayı KBD açısı da y oldu. O zaman geriye kalan açılar da aynı olur. Onlara da z diyelim. O zaman x açılarının gördüğü EM'nin BD'ye oranı Z açılarının gördüğü KE'nin BK'ya oranına eşittir. O zaman 2 bölü 2 1 ise BK KE'ye eşit oldu. Bize BK bölü BE oranı sorulmuş. O zaman o da 1 bölü 2 olur. Evet, bence güzel bir soruydu. İkincisi de çok güzel. Hadi ona geçelim. Bu soruda ABC bir dik üçgenmiş. ACB açısı da verilmiş 15 derece. A noktasından B kenarına bir dik çekilmiş. Bize AH bölü BC oranı sorulmuş. Evet, nasıl yapalım? Şimdi 15 derece çok kullanışlı değil. 30 olsa biraz işimize yarardı. 30 derece haline getiremez miyiz biz bunu? Getiririz. Mesela A noktasından BC kenarına bir kenar ortay doğrusu çekersem muhteşem üçlü kuralından AK, BK ve KC birbirine eşit olur. O zaman KAC açısı da 15 derece oldu. İki iç açı kendilerine komşu olmayan dış açıya eşit. Öyleyse AKH açısı da 30 derece olur. Şimdi biraz kullanışlı hale geldi değil mi? Mesela 30 derecenin karşısındaki AH'nın uzunluğuna A dersem hipotenüs 2A olur. O zaman BC 4A olur. AH bölü BC oranı sorulmuş. O da A bölü 4A yani 1 bölü 4 olur. Evet, bu da güzeldi. Bir sonraki soruya geçelim. Üçüncü sorudayız. Bu soruda bir ABC üçgeni verilmiş. C açısına alfa, B açısına 2 alfa denmiş. Ve bu B açısının bir dar açı olduğu söylenmiş. Bu önemli bir bilgi. AB 10 birim, BC 22 birimse ABC üçgeninin alanı nedir? Videoyu durdurdunuz mu? Öyleyse başlayalım çözmeye.
A noktasından BC kenarına bir doğru çizelim ve BC kenarı üzerinde kestiği noktaya da K diyelim. Ama bu özel bir doğru olsun. Yani KAC açısı da alfa olsun. O zaman bu açıların gördüğü kenarlar birbirine eşit olur. Yani AK KC'ye eşit oldu. O zaman AKB açısı da 2A olur değil mi? Burada B açısının neden dar açı olarak verildiğinin sırrı ortaya çıktı. Çünkü iki geniş açı bir üçgende olmaz. ABK üçgeni bir ikizkenar üçgen oldu. Çünkü iki açısı da birbirine eşit. O zaman AK ve KC onar birim oldular. BC toplam 22 birimdi. BK'ya 12 birim kaldı. Güzel. Şimdi de A noktasından BC kenarına bir dik doğrusu çekelim. Bu bir ikizkenar üçgen olduğu için tabanı iki eşit parçaya böler. Dik açının olduğu noktaya H dersem, AHK üçgeninde Pisagor teoremini uygulayalım. AH'ın karesi artı 6'nın karesi 10'un karesine eşittir. Buradan AH 8 birim çıktı. 6, 8, 10 üçgeni yani. Üçgenin alanı nasıl bulunur? Taban çarpı yükseklik bölü 2 yani 8 çarpı 22 bölü 2 o da 88 olur. Üçgenin alanı 88'miş. Evet, umarım hızlı gitmiyoruzdur. Anlatımın anlaşılır olup olmadığını yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca like atıp abone olmanız çok iyi olurdu. Bu animasyonları hazırlamak çok emek ve zaman gerektiriyor. Evet, hadi bir sonraki soruya geçelim. Bu soruda yine bir ABC üçgenimiz var. Biraz daha korkutucu gibi duruyor değil mi sanki? Ama her ayrıntısını anlatacağım, merak etmeyin. Soru şöyle diyor. I noktası açıortayların kesim noktası. G noktası kenar ortayların kesim noktasıymış. AB 12 birim, AC 16 birim ve BC 14 birim olarak verilmiş. Bize IG'nin uzunluğu sorulmuş. Zaten kırmızıyla da gösterilmiş. Açıortayların kesim noktası demek ABC üçgeninin 3 açıortayı o noktada kesişiyor demek. Yani eğer mesela B noktasından I noktasına bir doğru çizersem bu bir açıortay olur. BD uzunluğuna x, DC uzunluğuna 14 eksi x dersem, çünkü BC 14 birimmiş. AD de I noktasından geçtiği için o da açıortay olur. O zaman burada açıortay teoremini uygulayabilirim. AB'nin AC'ye oranı yani 12 bölü 16 eşittir. BD'nin DK'ya oranı yani x bölü 14 eksi x. Tek bilinmeyeni denklem çözerseniz x'i 6 olarak bulursunuz. O zaman BD 6 birim, DC 8 birim oldu. Buraya kadar tamam. Kenar ortayların kesim noktası ne demek? 3 kenar ortay da o noktadan geçiyor demek. Genelde ağırlık merkezi de denir. O zaman AK bir kenar ortaydır. BC'yi iki eşit parçaya böler. KC 7 birim, DK'ya da 1 birim kaldı. Şimdi şu kırmızı üçgene bir bakın. BI bir açıortaydır. O zaman burada da açıortay teoremini uygulayabilirim. 12 bölü 6 eşittir AI bölü ID olur. Buradan ikisi arasında 2'ye 1 oran çıktı. G noktası ağırlık merkezi olduğu için de AG GK'nın 2 katı olur. O zaman IG DK'ya paralel oldu. Çünkü kenarlar arasında oranlar birbirine eşit. AG bölü AK IG bölü DK'ya eşit. Buradan IG 2 bölü 3 çıkar. Evet, bu soru biraz zordu. Yerinizde olsam şekli elle çizer, bütün adımları tek tek yapardım. Daha iyi öğrenirsiniz öyle. Bu dördüncü soruydu. Bir tane daha var. Hadi ona bakalım. Beşinci sorumuzda yine bir ABC üçgenimiz var. Açılar şekildeki gibi verilmiş. AD ve DC'nin birbirine eşit olduğu söyleniyor ve bize alfa açısı sorulmuş. Tabii geometri biraz da görme işi. Soru çöze çöze bir şeyler zihninize oturur. Ama ben ne zaman bir geniş açı görsem zihnimde bir dik açı oluşturmak hemen beliriyor. Mesela C noktasından AB'ye bir dik açı çizersem ve AB üçgeninde kestiği noktaya da K dersem AKC bir dik üçgen oldu. Ve gördüğünüz üzere D noktası AC'nin orta noktası. K noktasından D'ye çizeceğiniz doğru bir kenar ortay olur ve dik açıdan kenar ortay çizdiğiniz için de muhteşem üçlü oluşturursunuz. O zaman AKD açısı da 30 derece olur. CKD açısına da 60 derece kaldı. Şimdi KDC bir ikizkenar üçgen. O zaman KCD de 60 derece olur. Diğer açıya 45 derece kaldı. Aslına bakarsanız KDC bir eşkenar üçgendir. Çünkü bütün açıları 60'ar derece oldu. Şimdi de şu mavi üçgene bir bakın. Bu bir dik ikizkenar üçgen değil mi? B açısı da 45 derece olur çünkü. O zaman KB de KC'ye eşit oldu. Şimdi de şu mavi üçgene bakın. İki kenarı eşit ve dış açı 30 dereceymiş. O zaman D ve B açıları 15'er derece oldular. Alfaya ne kalır öyleyse? 45 eksi 15 yani 30 derece. Evet, bu soru bence gayet güzel bir soruydu. Burada çözdüğümüz 5 soru üniversite sınavında çıksa muhtemelen en zor sorular olurlardı. Ama geometri sadece sınavda çıktığı için öğrenilmez. Bazı arkadaşlar ne gerek var diyorlar bu kadar. Bu bir bilimdir. İnsanlığın ilk entelektüel uğraşısıdır geometri. Hayatın birçok alanında da kullanılır. Evet, neyse, sadece geometri dersleri de planlamıyorum bu arada. Türev, integral vesaire gibi konularda da animasyonlar hazırlama niyetim var. Tabi kanala destek olursanız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.